Önceki videoda da çözmüştük zaten. Artı 2'yi karşıya gönderdim. X eşittir ne oldu? 5 eksi 2 oldu. Buradan x'im ne çıktı? 3 olarak çıktı. Buradaki eksi 3 karşıya nasıl gönderiyorum? Artı 3 olarak gönderiyorum. X eşittir ne oldu? 7 artı 3 oldu. X eşittir buradan ne çıktı? 10 olarak çıktı diyorum. 2 tane x 10 ise bir tane x nedir? Bir tane x neye eşittir? 5'e eşittir. Arkadaşlar 2'ye böldüm. Eksi 2'yi karşıya gönderdim. Artı 2 olarak geçti. 2x eşittir 10 artı 2 oldu. Yani buradan 2x neye eşit oldu? 12'ye eşit oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x eşittir ne buldum buradan? 6 olarak buldum. Şimdi 2x artı 2 eşittir 16 ise x nedir? Yine artı 2'yi ne yapıyorum? Karşıya gönderdim. 2x eşittir ne oldu? 16 eksi 2 oldu. 2x neye eşit çıktı? 14'e eşit çıktı. Sonra her iki tarafı 2'ye böldüğümde x eşittir ne buldum? 7 olarak buldum. Şimdi bak burada birazcık daha işler karışıyor. X eksi 2 başlangıçta 2 ile çarpmış. Şimdi bu soruyu iki türlü çözebilirsiniz ama ben şu yoldan çözeceğim. Daha sonraki aşamalarda öbür yolda gösteririz. Şimdi buradan 2 ile x'i çarpıyorum önce, sonra da 2 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Bak şimdi buradaki parantezi 2 ile çarparken bunu parantez dışına çıkartabilmek için her ikisini de çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? 2 çarpım x 2x. 2 çarpım eksi 2 ne oldu? Eksi 4 oldu. Burası eşittir ne dedim? 20 dedim. Tamam mı? 2x eksi 4 eşittir 20. Şimdi artık sorun benim bildiğim tarza dönüştü. Her ikisine çarptım. Eksi 4'ü karşıya gönderdim. Nasıl geçecek? Artı 4 olarak geçecek. 2x eşittir 20 artı 4 oldu. Yani 24'e eşit oldu. Son durumda işte 2 kilo portakal aldınız. 24 lira verdiniz. O zaman 1 kilo portakal ne kaç liradır? 12 liradır diyorum. Tamam mıyız burada? Evet, devam edelim. Şimdi yine aynı şekilde 3 ile x'i çarpıyorum. 3 ile 4'ü çarpıyorum. Bak burada dağıtırsın, tamam mı? Her ikisini de çarparsın. 3x artı 4 kere 3 ne oldu? 12 eşittir ne oldu? 12 oldu. Şimdi buradaki 12'yi karşıya gönderdiğim zaman 12 eksi 12, 12'den 12'yi çıkardığım zaman ne bulurum? 0 bulurum.
3x eşittir 0 ise x eşittir ne olur? Yine 0 olacaktır. Biliyorsunuz 0'ın bütün sayılarla çarpımı neye eşittir? 0'a eşittir. 0 çarpma işleminde yutan elemandır. Yutan eleman ne demek? Yani bütün sayıları kendisine çeviriyor demek. O yüzden 0'la bir şey çarptığımda cevabım ne olur? 0 olarak bulurum. Ek bilgi. Şimdi bak burası 0'a eşitmiş. O zaman buranın da ne olması lazım? 0 olması lazım. Yani x artı 2'nin neye eşit olması lazım? 0'a eşit olması lazım. Şimdi cebimde 2 liram var. O zaman kaç lira harcarsam cebimdeki para sıfırlanır? 2 lira harcarsam sıfırlanır. Harcadığımı ne ile gösteriyorum? Eksi ile gösteriyorum. Eksi 2'yi oradan bulabilirim. Ya da artı 2'yi karşıya gönderdim. Artı 2 karşıya ne olarak geçecektir? Eksi 2 olarak geçecektir diyorum. Şimdi burada da yine burası neye eşit olacaktır? 0'a eşit olacaktır. Neyden neyi çıkartırsanız 0 olur. 2'den 2'yi çıkartırsanız 0 olur. X eşittir ne buldum buradan? 2 olarak buldum diyorum. Şimdi şuna bakalım. 2 ile x'i çarptım. 2x artı 2 ile 4'ü çarptım. 8. Eksi 8 eşittir ne oldu? 12 oldu. Aa bak burada artı 8 eksi 8 hop hop ne yaptı? Birbirini götürdü. 2x eşittir ne kaldı? 12 olarak buldum. 2x 12'ye eşitse x neye eşit olacaktır? Her iki tarafı 2'ye böldüm. 6'ya eşit olacaktır diyorum. Şimdi buradan devam edelim. Bak şimdi burası önemli. Önce 3x'i yazdım. Sonra şunu dışarıya çıkartacağım. Tamam mı? Bak burada parantez içinde ya. X ve x eksi 2, x eksi 2'dir. Yani parantez içinde bir işlem yapamam. O zaman bunu ne yapmam lazım? Dışarıya çıkartmam lazım. Bak şimdi nasıl çıkartacağım? 3x eksi x eksi eksi birbirine yaptı? Artı yaptı. Artı 2 eşittir ne oldu? 16 olarak buldum. Tamam mıyız? 3x'ten x'i çıkartırsam ne oldu? 2x artı 2 eşittir ne oldu? 16 oldu. Artı 2'yi karşıya gönderdim. Eksi 2 olarak geçti. 2x eşittir ne oldu? 14 oldu. Buradan da x'i neye eşit buldum? 2'ye böldüm. 7'ye eşit buldum. Şimdi şu soruya bakalım.
Yine çarpıyorum. 3x. 3 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 3. Bak eksi 2 ile eksi çarptım. Eksi 2x. Arkadaşlar burası o kadar önemli ki. Eksi 2 ile artı 2'yi çarptığınızda bu dışarıya eksi 4 olarak çıkar. Tamam, bak bunu yazmayı genelde unutuyorsunuz. Eksi 2 ile artı 2'yi çarptım. Dışarıya ne olarak çıktı? Eksi 4 olarak çıktı. Eşittir ne dedim? Eksi 10 dedim. Şimdi bak burası çok önemli. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa toplansın. Şimdi buradaki bilinenlerim neler benim? 3x ile eksi 2x, pardon bilinmeyenlerim 3x eksi 2x oldu. Eşittir dedim. Karşıda ne vardı? Eksi 10 vardı. Eksi 3'ü karşıya attım. Buradaki eksi 3'ü artı 3 olarak geçti. Eksi 4'ü karşıya attım. Artı 4 olarak geçti. Tamam mıyız? Buraya kadar. Şimdi 3x'ten x'i çıkardım. 1x kaldı. Bu işlemi yapalım. Bu işlemi bir önceki videolarda görmüştük zaten. Eksi 10 artı 3. Birisi negatif, birisi pozitif. İki tane sayı. Çıkarma işlemi yaptım. 10'dan 3 çıkardım. 7 kaldı. Ama büyük olan eksili olduğu için burası ne oldu? Eksi 7 oldu. Eksi 7 ile de artı 4'ü toplarsam eksi 7 artı 4 cevabım ne olacaktır? Eksi 3 olacaktır. Bak cebimden 7 lira çıktı ama 4 liram vardı. 3 lira ne oldum? Ben borçlandım. Cevabım eksi 3 olacaktır burada. Şimdi yine bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa gönderelim. Denklemlerde genelde küçük olan x'i büyük olanın tarafına atın, negatiflerle uğraşmamak için. Yani 2x'i bu tarafa, eksi 16'yı bu tarafa gönderdim. 4x eksi 2x eşittir 10 artı 16 oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, burada 2x karşıya gönderirken eksi 2x olarak geçti. Eksi 16'yı bu tarafa gönderirken artı 16 olarak geçti. 4x'ten 2x'i çıkartırsam ne kaldı geriye? 2x kaldı. 10 ile de 16'yı topladım, ne oldu? 26 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir ne olacaktır? 13 olacaktır diyorum.
Evet, şimdi 2x eksi 3 eksi x artı 9. Küçük olan x hangisi? Aa, bak buradaki zavallıcık x, buradaki x küçük. Bunu karşıya gönderiyorum. Peki karşıya gönderirken nasıl geçecek? Artı x olarak geçecek değil mi? 2x artı x. Eksi 3'ü de buradan karşıya gönderirken bu da artı 3 olarak geçecek. 9 artı 3 oldu burası. 2x ile x'i topladım. 3x yaptı. 9 ile de 3'ü topladım. Ne yaptı? 12 yaptı. Her ikisini de neye böleceğim son durumda? 3'e böleceğim. Çünkü x'in önündeki sayı ne? 3. 3'e böldüm. Bir tane x'i buldum. X eşittir ne oldu? 4 olarak çıktı. Şimdi son olarak şu soruya bakalım. Bak şimdi ben neyi öğrendim? Tık tık dağıt burayı değil mi? Tık tık burayı da dağıt. 4 ile x'i çarptım. Bak parantezin önündeki sayıyla bütün parantez için çarpıyorum. 4 ile x'i çarptım 4x oldu. 4 ile eksi 3 çarptım. Eksi 12 oldu. Burası 2 ile x'i çarptım. 2x oldu. Artı 2 ile 2'yi çarptım. 4 oldu. 4x eksi 12 eşittir 2x artı 4. Şimdi ben burada ne yapıyordum? Hadi diyorum bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım diyorum. O zaman 2x'i buraya gönderiyorum. Eksi 12'yi buraya gönderiyorum. Genelde küçük olan x'i büyüğün tarafına gönderin. 4x eksi 2x eşittir 4 artı 12 oldu. 4x'ten de 2x'i çıkartırsam 2x eşittir 16 oldu. X de buradan ne çıkar? 8 olarak çıkacaktır diyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktada dikkat etmeniz gereken iki tane önemli özellik var. Birincisi, eğer bir sayıyı 2 çarpı mesela x artı 4 olsun çarpıyorsam her ikisini de çarparım dedim parantez içinde çıkartırken. Ama bu sayı eksi ise, yani eksi 2 çarpım x artı 4 ise bak eksiyle çarpıp çıkartıyorsun. Yani eksi 2x bunu yazıyorsunuz genelde, sonra artı 8 yazıyorsunuz. Hayır, eksi 8 olacaktır. Tamam mı? Eksi 2x eksi 8 olur. Mesela buradaki artı 4 de eksi 2 çarpım x eksi 4 olsun atıyorum. Bak eksi 2 ile x'i çarpıp eksi 2x. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarparsam eğer artı 8 olacaktır. Tamam mı? Yani birbirini artı yaptı. Eğer şu şekilde görüyorsanız mesela eksi eksi 2 işlemde işte atıyorum çarpım x eksi 4 olsun.
Böyle bu şekilde iki tane eksi yan yana geliyorsa bu birbirine artı yapabilir. Ondan sonra yine normal çarpıp 2x eksi 8 olarak çıkartabiliyorsunuz. Yani neye dikkat ediyormuşum ben? Parantezin önündeki sayı negatifse bütün parantezin işaretini değiştirdiğini unutmuyorum dışarıya çıkartırken. O zaman denklemlerdeki asıl amacım ne? Bilinenleri bir tarafa topla, bilinmeyenleri bir tarafa topla. Daha sonrasında karşıya geçerken de zıt işlemlisi geçiyor diyorum. Bir sonraki videoda.